Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Berkcan, bugün sizlerle efsane bir Tofaş oyunuyla birlikte karşınızdayım. Tofaş'la yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabada jantlar falan değişmiyor ve değişse, değişse de ben değiştirmem. Tofaş'ın kendi jantı zaten on numara. Bu bir. İkincisi de arabada neredeyse en en pahalı malzeme, neredeyse değil, hepsi en pahalı. Arkadaki şu metro zımbırtının adı. Lan zımbırtının adı neydi? Rüzgarlık değil. Anladınız sen. Arabanın hızlanmasını sağlıyor. Egzozu, işte boyası, farları, sis lambaları, sis lambası aynen. Bunun hepsi en pahalı malzeme baba. En pahalı dediğime bakmayın, Tofaş'ın her parçası ucuz zaten. O yüzden sıkıntı yok. Şuradan geçer miyim diye bakıyorum da. Geçemem, geçemem. Geçer miyim? Geçtim. Hayır, geçiyor mu? Kapan artık. Tıkladık hani. Şunu da bak kapattım ya, arabanın sesi değişti. Bunu açtım mı değişiyor ses. Hırlıyor bir tık. Hırlıyor bir tık, evet. Aman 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 hocam. Sakın. Yani bize öyle artistlik yaptırtma. Aman sen bekle. Ben şuradan geçer miyim? Geçemem. Geçemem. Hocam sen ne yapıyorsun ya? Bak ya.
Orada ben onu çarpmayı sevmem. Ben çarpmadım. Orada durdum. Hani bir öbür tarafa doğru biraz kırıp geçsin diye. Geçmedi. Benim yapacağım bir şey yok orada yani. Ben onu baştan söyleyeyim yani. Direksiyon. Direksiyon takıldı. Direksiyon ha kendine gel canım. Aynen. El frenini bir tık çekmiştim orada. Şimdi çektim. İndirdim. Silecekleri de bir göstermek istedim öyle. Çalışıyor gibisinden. Ya değil de bu oyunu yapan ne kadar şu kamerayı döndürme açısını yap cidden ya. Bu ne ya? Şöyle sağa sola bakmak için döndürebilsek keşke, dönmüyor. Yok baba, hiçbir şekilde dönmüyor. Evet.
Bu arada hiç döşemeleri falan ben değiştirdim. Yoksa bok gibiydi için döşemesi. Kardeş, hani geri geri geleceğim de izninle hani. Lanet ya. Ver dört lira hocam. Baba gelirsen vallahi döverim. <laughs> Ya hayır ya. Ben ne güzel park ediyordum ya. Şah. Bu şerefsizliktir, bu hainliktir ya. Ben ne güzel park ediyordum ya. Arabamın çizilmesine bir like'ınızı alır. Ne haber? Yani like istemekten başka ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Ana. Ana. Ana yani. Aney. <laughs> Adam hasta eder bu oyun. Benlik bir durum yok. Ben ne güzel park ediyorum bak. Ha. Süspansiyonları iki dakika bir yükseltek. Yüksel lan. Aşağı koy. Ha. Bak. Daha da full yapsam. Şunu full aşağı alsam ne olur? Şunu full yukarı bir aşağıda olsun. Tamam, bas yere. Bas yere bunları. Ne oluyor oğlum? Ha? Taş mı takıldı altına, ne oldu? Tamam, el freni de çektik. Bunları da kapatalım. Sileceği de kapat. Farları da kapat. Kapat lan. Far yanıyormuş. Farları da kapat. Ha. Bunları da kapat hocam. Şunu da kapat. Arkadaşlar izlediğiniz, izlediğiniz teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Berkcan Kaçar. Bay bay.